Happy Days'ten yeniden merhaba. Kore dizilerinin büyülü dünyasının Temmuz ayında bizler için neler hazırladığını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bu ayki listemiz aksiyon, suç ve gizem ağırlıklı olsa da romantik komedi severleri de mutlu edecek diziler var. Hazırsanız başlayalım. Birinci dizi Shadow Detective ikinci sezon. Shadow Detective'in yeni bölümlerini bekleyenler sonunda muradına eriyor. Dizinin bir sonraki serisi yine bol gizem ve suç içerecek. Ancak işinde deneyimli olan dedektifimiz bu sezon son derece zeki bir şantajcının arkasında olduğu bir davanın peşinde. İkinci dizi Nineteen to Twenty. on bir Temmuz'da ilk bölümü yayınlanacak olan bu gençlik dizisi, ergenliklerinin son ve yetişkinliklerinin ilk zamanlarını yaşayan bir grup genç yetişkinin kurdukları bağlarla özgürlüğün tadını çıkararak yetişkin hayatın ilklerini yaşamasını konu alıyor. Üçüncü dizi Strangers. Bekar bir anne ile havalı yetişkin kız arasındaki bir hikayeye hazır mısınız? Lise yıllarında çocuk sahibi olan Ünmi fizyoterapist olarak çalışmaktadır. Polis memuru olan kızıyla anlaşamasalar da aralarında güçlü bir bağ vardır ve aynı evde yaşarlar. Bir gün gizemli bir adamın Ünmi'nin karşısına çıkmasıyla olaylar gelişir. Dördüncü dizi Longing for You. Bir suç ve gizem dizisi daha Temmuz ayında bizlerle. Küçük, sakin ve suç işlenmeyen bir kasabada bir cinayet işlenir. Polis dedektifi Jin Song, kardeşi Jin Woo'nun cinayet şüphelisi olmasının ardından soruşturma ekibine katılır. Suçlu sonunda bulunsa da kardeşi yağmurlu bir gecede aniden birisinin saldırısına uğrar ve ölür. Jin Song kendi ailesinin sırlarıyla yüzleşirken cinayet davasının gerçek suçlusunun peşine düşer. Beşinci dizi My Lovely Liar. Mok Sol-hee insanların yalanlarını duymasını sağlayan özel bir yeteneğe sahiptir. Kimseye güvenmemesine sebep olduğu için yeteneğinden nefret etmektedir. Müzik dehası olan komşusu ise cinayetle suçlanmaktadır ve masum olduğunu tek bilen kişi Sol-hee'dir. My Lovely Liar'da suç, şüphe ve tabii bol romantizm var. Altıncı dizi D P Sezon iki. Bir webtoon'dan uyarlanan D P'nin devamı niteliğindeki dizide ordu kampını terk eden askerleri yakalama görevinin devam eden hikayesini izleyeceğiz. Yedinci dizi The Uncanny Counter ikinci sezon. Counter'lar dönüyor. İlk sezondaki hikayenin devamı niteliğindeki bu sezonda ölümsüzlük arayışı içinde öbür dünyadan gelen kötü ruhları yakalamakla görevli bir grubun aksiyon dolu maceralarını izlemeye devam edebileceğiz. İlk sezonu izlememiş olanlar da etkileyici karakterlere ve ilginç olay örgüsüne sahip bu diziye başlayıp ikinci sezona yetişebilirler.
Böylece Temmuz ayı dizileri listemizin sonuna geldik. Ben şimdiden My Lovely Liar ve The Uncanny Counter ikinci sezonu listeme ekledim. Sizin de ilginizi çeken ve öncelikli olarak izlemek üzere seçtiğiniz dizileri bilmek isteriz. Benzeri içerikleri üretebilmemiz için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşene kadar tüm Kore dizisi severlere mutlu günler.